Bugün karşı karşıya olduğumuz süper bir savaş var. Erkeklere karşı kızlar. Bugün mutfak yarışmamızda kim olacak? Aha, bu da kim? Bu bizim sunucumuz süper aşçı.
Hadi çok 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 çok. Evet, bugün sizin için süper değerli bir ödülüm var. Bu milyon dolar. Peki onu almak istiyor musunuz?
Evet.
Pekala, ilk turda bu lezzetli pasta yapmalısınız. Zaman başladı.
Pekala, ne yapacağımı zaten biliyorum kızlar. Burada bir sürü kremaya ihtiyacımız var. Rengarenk olmalı. Bu kremayla güzel süsleyeceğiz bu kurabiyeleri. Fazla parlak rengi olsun. Böylesi daha havalı olacak. Mükemmel. Şimdi ise tüm renkleri aldık. Ay, işe yaradı, süper oldu. Aa, bu ne böyle? Iy! Çocuklar, onları erkekler yaptı.
Evet, biz yaptık. <laughs>
Pekala, biz de şakalaşmaya fena bakmıyoruz.
Hayır, yapmayın. Dayanın. Aa, berbat. Kesin şunu. Saldırıyı kesin.
Kendiniz istemiştiniz bunu. Pekala kızlar, devam edelim. Nihayet Nutella'yı ekleyebiliriz. Bizim Nutella'mız pembe olacak. Pastamızın altını onunla dolduracağız ve kenarlarına kurabiyeleri koyacağız. İçine ise tazecik çilekleri koyacağız. Üzerinden biraz daha Nutella. Ve yine kurabiyeler. Şimdi ise bu pastanı buzdolabına gönderiyoruz ve bekliyoruz. Aferin bize. Kızlar baksanıza. <laughs> Çok komik.
Hadi yumurtaları atıyorum. Sen de. Ay. Of ya. Aa, yandı yandı, yardım edin. Oh, hayır, neden?
Bakalım neler oldu. Evet. Bu çok rengarenk ilginç bir pasta oldu, tam istediğimiz gibi. Hadi şimdi ise süsleyelim. Donat ve pasta süsü. İşte süper. Gerçekten kazanmalıyız.
Ya ne güzel bir pastaları var. Of ya, battık. Bir şey yapamayacağız.
Şuna baksanıza çocuklar. Bende bir sürü Oreo pasta var. Evet, yaşasın, kurtulduk. Oy, ama bir sorunumuz var. Zamana bakın. 20 saniye. Ne yapacağız? Sakin. Bütün bu kekleri üst üste koyacağız. İşte bu kadar. Böylesi daha iyi. Hazır. Nasıl görünüyor? Tabii ki hayır. Şimdi üzerine bir sürü donut kreması dökeceğiz. Baksanıza, o da pembe olacak. Çok güzel ve en önemlisi çok tatlı. Bence biraz pasta süsü ekleyebiliriz. Oo evet. Sanırım işe yaradı. Başardık millet. Aynen öyle. Bence kazanmalıyız. Şimdi pastanızın tadına bakabilirim. Bu da ne böyle? Bu bana mı geldi? Bunu denemeliyim. Deneyin lütfen. Pekala. Bir dilim alacağım. İğrenç görünüyor tabii. Hayır, onu yemek istemiyorum. Hayır, hiçbir zaman. Hayır, kaybettik. Pekala. Sizden bir dilim keseceğim. Aslında güzel görünüyor. Daha iştah açıcı. Tadı ise evet. Tam gereken. Tam ihtiyacım olan.
Aa, hoşuna gitti, hoşuna gitti.
Böylece zafer kızlara gidiyor.
Kızlar bir puan, erkekler 0. Bir sonraki tur sulu bir burger. Hadi başlayın. Tamamdır. Her şey hazır. Kıymayı alacağız. Onu böyle köfte yapacağız. İyice kızartacağız. Çeviriyoruz. Neredeyse hazır. Baksana ne kadar güzel bir çörek getirdim. Onu böyle kesiyorum. Üzerine marul koyuyorum. Üzerine lezzetli kıyma köftemizi koyuyorum. Ve üzerine peynir. Peynir fazla olmalı. Üzerine iştah açıcı lahana ve sonra ise ketçap. Aynen öyle. Bu sıradan ketçap sıkıcı olacak. Barbie ketçapı alalım. Evet. Pembe ve mükemmel gitti bu lahanayla. Üzerine salatalık koyacağız. Ve burgerimiz hazır. Erkekler ne yapıyor?
Pekala, hadi buraya koy. Pizzayı koyacağız, burgerleri, hamburgerleri, cheeseburgerleri, her türlü burgerleri, o patates kızartması vesaire. Bu hepsini birleştireceğiz. Bunu yiyeceğim. Daha neler bana ver. Pizzanın üzerine burger koyacağız. Üzerine bir tane pizza koyacağız. Patates kızartmasını koyacağız. Sonra diğer hamburgerler, sonra cheeseburgerler, pizza, nuggetler. Anladınız. Ve üzerinde bu lezzetli sosisli sandviçler olacak ve bir sürü sos var. Sanırım bu şaheser oldu. Bunu herkes yapamaz. Aynen öyle. Hadi çak. Ha, nereye gitti? Ben artık yapamıyorum. Ben patladım. Aa, onunla ne yapacağız? Ah neyse. Kızlar ne yaptı?
Bizde her şey hazır. Güzel öğle yemeği var, bir kokteyl. Ve mükemmel bir burger. Üzerinde de pembe parıltılar var. Vay canına. Ah, kıskanın erkekler.
Biliyor musunuz ne var? Benim harika bir fikrim var. Kızlarım için hediye. Bu korkunç larvalar çok iyi olacak orada. Hadi onu bana ver. Her şeyi yapacağım. Bu kurtçukları kızların burgerinin içine koyacağım. Böyle kapatıyoruz. Ha, şakayı yaptım. Pekala, zaman bitti. Herkes hazır mı? Evet hazırız. Evet, Zak da hazır. Ah erkekler serseriler resmen. Vay canına. Çok lezzetli bir yemek yapmışsınız. Gerçekten ilginç ve en sevdiğim malzemeler burada var. Bravo. Aa, evet, hoşuna gitti. Pekala. Bakalım kızlar ne yapmış. Ne kadar tatlı güzel bir burger var sizde. Denemeliyim. Mükemmel görünüyor. Tadı da çok mükemmel. Pekala, deneyelim. Bu da ne böyle? Burada iğrenç kurtçuklar var.
Aa, kabus.
Bu ne böyle? Yemek değil.
Erkekler.
Ha, evet, biz yapmadık bir şey. Ve kazanan erkekler. Evet, oley. Biz kazandık. Biz en iyisiyiz. Of ya, görürler onlar.
Ya, dur dur, sakin ol.
Ve erkekler lehine bir puan. 1-1.
Üçüncü tur. Ve en lezzetli makarna yapmalısınız. Zaman başladı. Her şeye hazırız. Ya siz?
Ha, dalga mı geçiyorsunuz? Tabii ki biz de hazırız. Öyleyse hadi millet getirin. Biz hazır noodle yapacağız. Ha, şimdi o kadar şey pişireceğiz ki. Hepsini masaya koyun. Daha doğrusu hepsini atın. Vay be. Bir sürü noodle var. Ne kadar lezzetli. Sanırım bu noodle çok iyi. Yeter Zak. Harika. Her şeyi pişirdik. Zak dokunma dedim sana. Bizde her şey hazır. Gördünüz mü?
Ah, ne yaptınız ya? Nasıl yapılması gerektiğini bakın ve izleyin, öğrenin. Öncelikle hamuru böyle yuvarlamanız gerekiyor. Şimdi ise onu iyice böyle uzatıyorsunuz. Harika. Biz de incecik noodle yapacağız. Bu erişteni makineden geçiriyoruz ve ev yapımı olacak. Ah, evet. Çok iyi oldu. Şimdi ise bunu pişirmeliyiz. Tencereye gönderelim. Her şey olacak. 5 tencere olacak ve 5 farklı renk olacak. Mor atacağım. Şimdi biraz renkler ekleyeceğim. Sadece güzel değil, aynı zamanda çok güzel olacak. Kızlar, aferin bize. Gerçekten bir profesyoneliz. Erkekler gibi değil. Vay be, aynen öyle.
Vay canına, gerçekten zenginiz. Bir sürü noodle var masamızda. Harika. Evet, aynen öyle. Çok lezzetli bu arada. Yazık, yeter dedim sana, yememelisin. Geriye koy, dokunma. Millet baksanıza, zaman bitiyor. Pekala, zaman bitti. Kontrol etmeye geldim. Ve bu yemek ne böyle? Noodle mu? Bunu severim. Hadi çekilin. Fena değil. Aslında çok iyi. Evet, duydunuz mu? Sevdi. Sanırım biz kazanacağız. Pekala. Bakalım kızlar nasıl bir makarna yapmış. Aslında her zamanki gibi güzel görünüyor. Ama tadı nasıl olacak acaba? Ah evet. Bu gerçekten ilk bakışta aşk.
Vay canına, şefin hoşuna gitti. Boşuna uğraşmadık.
Pekala. Kim kazandı?
Çok endişeleniyorum.
Hazır mısınız sonuca?
Biz mi? Lütfen biz.
Ne? Bu kazandı.
Duydunuz mu kızlar? Evet, biz kazandık. Kızlar 2 puan aldı ve sizi tebrik ediyoruz. Yemek mücadelesi sizin. Burada bir sürü para var. Ben milyonerim ama siz kaybettiniz.
Ya gülüyor bize ya. Görürsün sen şimdi, dalga geçemezsin. Al bakalım.
Ay hayır, yeter. Yapmayın.
Kesin şunu. Noodle'ı atın. Bol bol millet. Alın bakalım. Aa, sizi bitireceğiz.
Koşun.
Çok iyiydik.
Yemek pişirme mücadelesini izlediniz. Komikti değil mi? Ve siz kimin tarafını tutuyordunuz? Kızları mı yoksa erkekleri mi? Ve kimi en çok sevdiniz? Yorumlarda yaz. Hepsini okuyoruz. Güle güle ve yakında görüşürüz.